Bak. Şöyle dönüyor ya bak bak bak.
Hı.
Şuraya gelince şurası yaz oluyor. Bu da kendi etrafında dönüyor şurada.
Ha?
Bak. Uzaklaşıyor bak daha nereye gidiyor. Şurası kış. Şurası ya o
Sen, sen şunu da döndürmen lazım. Şunu, şunu da döndürmen lazım.
Onu niye öyle döndüreceğim? Ters döner mi?
güneş kendi etrafında dönmez ya. Döner mi ki?
Dünya kendi etrafında döner. Güneş dünyanın etrafında döner.
He?
Tamam güneş kendi etrafında dönmüyor.
Şu dünya şu güneş.
Güneş hem kendi etrafında hem dünya etrafında döner.
Güneş.
Evet.
Güneş kendi etrafında nasıl dönecek oğlum?
Bak ben de bak ben de ben de ben de şunu açıklamaya çalışıyorum.
Güneş dünyanın etrafında döner.
Yani şöyle. Şu dünyaya şöyle yani. Şöyle.
Ne koy git şurada.
Güneş de öyle döner ha.
Güneş öyle dönmez he.
Dönmez lan güneş.
Güneş öyle dönmez.
Güneş dünyanın
Bak ben de bak
Dünya
etrafında döner.
Hasan ben de şunu anlatmaya çalışıyorum kardeşim.
kendi etrafında döner.
Tamam.
Şimdi sen açıkla.
Bak şurada kış mı?
Evet.
Tamam kış.
Şurada kış.
Şurası kış, burası dünya, şu o güneş.
Yiyecek yaptım vallahi var ya.
Şu güneş mi?
Evet.
He tamam. Dur o zaman tam tersi yap.
Can gibi
Şimdi
Tamam hadi ya.
ama
şurası bana bir kıta söyleyin. Şurada, şurası şu kıtaydı.
Şu dünya.
Şurası Amerika kıtası.
Şu dünya.
Dur dur, o güneş olur.
Çekil sen ne bileyim. Şu, şu dünya adamı. Şu da güneş.
Tamam burası Türkiye şurası. Yeni oluyor.
E, tamam hadi.
Tamam. Şimdi böyle döndün, döndün ya.
Döndü.
O da şu, bu da kendi etrafında dönüyor ya.
Döndün, döndün, dön. Ya hele elim dönmüyor.
Tamam.
Döndün. Şurası da Türkiye şu an kıştayız.
E, tamam.
Şey dur dur dur.
Kışta değil şey yazda şu an.
Yazlar. Şurası Amerika, şurası Türkiye.
Neredeyiz tamam. Tamam.
Bura böyle oldu ya. Bu da aynı, aynı zamanda kendi etrafında dönüyor.
Tamam.
Evet.
Yuva, yuvarlak olduğu için öyle oluyor. Bir tarafta yaz, bir tarafta kış olduğu için.
O zaman Amerika'ya hiç şey olmuyor, akşam olmuyor o zaman.
Dönüyor elin dünya.
Devamlı aynı şey.
Güneş güneş tarafını görüyor ya.
Devamlı aynı şekilde dönmüyor.
Dönüyor elin. Devam aynı şekilde dönmüyor.
Mesela
Dünya düz olsa.